Merhaba arkadaşlar, sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum hepinize. Bugün orkidelerin saksısı ne zaman değiştirilmesi gerekir? Bununla ilgili deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hediye gelen orkidelerde veya yeni almış olduğunuz orkidelerde hemen saksı değişimi yapılması gerektiğini düşünenler var. Ama özellikle bitkileriniz bu şekilde çiçekliyse kesinlikle saksı değişimi, toprak değişimi yapmanızı tavsiye etmiyorum. Orkideler çok hassas bitkilerdir. En ufak bir değişiklikte maalesef çiçeklerin dökülmesine, tomurcukların dökülmesine sebep olabilirsiniz. Orkideler çok hassas olduğu için yeri değiştiğinde bile bazen çiçeklerde ve tomurcuklarda sararma ve dökülmeler olabilir. O yüzden kesinlikle orkideniz çiçekli ise saksısını veya toprağını değiştirmeniz gerekmiyor. Zaten özellikle yeni aldığınız orkidelerde toprak değişimi yapmayın arkadaşlar. Yeni aldığınız orkidelerde iki yıl kadar aynı toprağı kullanabilirsiniz. Toprak değişimi hemen yapmanız gerekmiyor. Özellikle bitki besini kullanıyorsanız toprak değişimi yapmanız gerekmiyor. Zaten kullanmış olduğunuz besinlerle azot, fosfor, magnezyum, potasyum bu gibi vitamin takviyelerini bitkilerinizde kullandığınızda zaten toprak değişimi yapmanız da gerekmez hemen. Ama eğer orkidenizin kökleri çok fazla fazlalaştı, böyle kökler dışına taşmaya başladıysa ve saksı değişimi yapmanız gerektiğini düşünüyorsanız bile kesinlikle çiçekler döküldükten sonra yapın. Acele etmeyin. Bir süre sonra zaten çiçeklerini dökecektir. Çiçekler döküldükten sonra saksı değişimini, gerekirse toprak değişimini yapabilirsiniz. Şunu da belirteyim, bu şekilde dıştan kökler çıkmaya başladıysa bu da saksı değişimi yapmanızı hemen gerektirmez. Bu orkidenin hava kökleridir arkadaşlar. Orkideler epifit bitkiler olduğu için bu şekilde dışına doğru hava kökleri çıkarır. Siz bu, bu kökleri saksının içerisine alsanız da yeniden bu şekilde hava kökleri çıkarmaya devam eder. Orkidenin doğasından dolayı bu şekilde hava kökleri oluşturur ve bu köklerle dışarıdan azotu, yine vitaminleri dışarıdan takviye olarak alabilir. Şu orkidemi size özellikle göstermek istiyorum. Bakın oldukça kökleri sağlıklı ama henüz bunun saksısını değiştirmem gerekmiyor. Gördüğünüz gibi kökler tamamen saksıyı doldurmuş bir vaziyette değil. Dışarıya çıkan birkaç tane kök hemen saksı değişimi yapmanızı gerektirmiyor arkadaşlar. Orkidenin gördüğünüz gibi keyfi gayet yerinde, kökleri oldukça sağlıklı. Bu durumda hemen saksı değiştirmeniz gerekmez. Ama artık böyle çok fazla kökler dışarıya taşmaya başladıysa o zaman saksı değişimi yapabilirsiniz. Saksı değişimini yaparken de nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Özellikle onu da hemen açıklamak istiyorum.
Orkidenin bu görmüş olduğunuz kökleri çok hassastır. En ufak bir zarar geldiğinde kırılmalar meydana gelir. Kırılırsa da maalesef kuruyabilir, öz suyunu çekebilir. Bu yüzden saksı değişimi yapacağınızda özellikle bu kökleri bir süre suyun içerisinde bekletebilirsiniz. Ben genellikle saksı değişimi yapacağım zaman toprağını tamamen temizliyorum ve bir kabın içerisine bütün kökleri koyuyorum. Bir saat kadar onun içerisinde bekletiyorum. Böylelikle bu kökler biraz daha yumuşak oluyor ve böyle hemen en ufak bir hamlede kırılmıyor. Kökleri sağlıklı bir şekilde yeni saksıya koyabilmek için siz de bu yöntemi deneyebilirsiniz. Genel olarak orkideler sıkışık kökleri sever. Yani saksı içerisinde böyle sıkıştığında daha iyi çiçekler oluşturur, daha iyi böyle gelişim gösterir. Diğer çiçeklerin de aslında birçoğunda bu durum aynıdır. Bitkiler kökleri sıkışık olduğunda daha fazla çiçek açar. O yüzden hemen saksı değişimi yapmanızı tavsiye etmiyorum. Baktınız iyice çok fazla küçük gelmeye başladı saksınız. O zaman saksı değişimi yapabilirsiniz. Saksı değişimi yaptığınızda da yine bu şekilde şeffaf e, saksılar kullanmanızı tavsiye ederim. Ve özellikle orkidelerinizde kesinlikle dış saksı kullanın. Dış saksı kullanmanız orkidenizin daha iyi nem almasını sağlar. İç saksıda bir miktar su olacağı için bu orkidenizin nem seviyesini biraz daha arttırır ve orkideniz daha sağlıklı olur. Dış saksı içerisinde bir miktar su bulundurabilirsiniz. Böylelikle orkideniz nem ihtiyacını oradan karşılayacaktır. Plastik olan saksıların büyüğünü bulamıyorsanız bu şekilde mika saksıları da kullanabilirsiniz. Ben mesela bunun saksısını yakında değiştirdim. Kökler çok fazla olduğu için artık saksıyı değiştirmek zorunda kaldım. Şu an gördüğünüz gibi kökler içinde ama yine yukarıdan hemen hava kökleri oluşturmaya başladı. Dediğim gibi bu bitkinin doğası gereği siz ne yaparsanız yapın yine yukarıdan hava kökleri oluşturacaktır. Bir de özellikle orkideyi yeni aldıktan sonra orkidenin içerisindeki süngeri çıkarabilmek için saksı değişimi yapanlar var. Ama orkideniz bu şekilde çiçekliyse kesinlikle saksı değişimi, toprak değişimi yapmayın. Sünger olsa da bu herhangi bir sorun oluşturmaz. Sünger sulama konusuna dikkat ederseniz bitkinizin sağlığını etkilemez arkadaşlar. Özellikle şu kısımda olur sünger. Bu kısımda olduğu için şu kısma gelecek kadar böyle çok fazla süngerin suyu emeceği şekilde sulama yapmazsanız köklerde hiçbir sorun yaşamazsınız. Mesela ben bu orkidemi hiç saksısından çıkarmadım. Olduğu gibi duruyor. Aldıktan sonra hiçbir işlem yapmadım. Sadece eve getirdikten sonra arada bir besinle takviye yaptım. Bunun dışında ne süngerini çıkardım ne köklerine dokundum. Başka hiçbir işlem yapmadım. Ama gördüğünüz gibi orkidemin saksısında keyfi gayet yerinde. Kökleri oldukça sağlıklı.
Şu an itibariyle herhangi bir sıkıntısı görünmüyor. O yüzden kesinlikle buna saksı değişimi yapmayacağım. Bitkinizin içerisinde sünger olduğunu düşünüyorsanız siz de sulama konusuna dikkat edebilirsiniz. Özellikle daldırma sulama yapmayın. Yani bir kabın içerisine su doldurarak orkidenizi o kabın içerisinde on on beş dakika kadar bekletmeyin. Normal sulama yapın arkadaşlar. Bardakla mesela ölçülü bir sulama yapın. Ben genellikle öyle yapıyorum. Her orkideme mesela bir su bardağı su veriyorsam her orkideme belli aralıklarla aynı miktarda suyu veriyorum. Siz de orkidenizin sulama düzenini bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Mesela pazar günü sulama yapıyorsanız, haftalık yapıyorsanız her pazar bir çay bardağı su verebilirsiniz orkidelerinize. Ayrıca orkidenizin kabının içerisinde bir miktar su da kalabilir. Ben özellikle altına böyle bir iki tane taş koyuyorum. Bir miktar suyu dibinde bırakıyorum. Yani bir parmak kadar su bırakabilirsiniz. Bu orkideniz için nem oluşturur ve orkidenizin daha iyi bir şekilde gelişmesini sağlar. Orkideler özellikle nemli ortamları sever. Nemli ortamlarda bulunursa, bol ışık alırsa ve sulama konusuna dikkat ederseniz kesinlikle orkidenizin sağlığı oldukça iyi olur. Bol kök verir ve sürekli bu şekilde yeni çiçekler açar. Orkidenizin köklerinde herhangi bir hastalık yoksa, mantar oluşmamışsa, kökleri sağlıklıysa saksısını kesinlikle değiştirmenize, toprağını değiştirmenize gerek yok. Ama orkidenizin baktığınız kökleri çok çürümeye başladı. O zaman köklerini çıkarıp temizleyebilirsiniz. Çiçekliyken de bu işlemi yapabilirsiniz. Çünkü zaten kökleri kaybederseniz orkidenizin çiçekleri yavaş yavaş kendiliğinden dökülmeye başlayacaktır. Baktınız kökler çok fazla çürümeye başladı ve orkideniz sağlığını kaybediyor. Öyleyse eğer kökleri temizleyin ve orkidenizi bir süre suya alın arkadaşlar. Tekrar hemen toprağa dikmeniz gerekmiyor. Bakın görmüş olduğunuz bu orkidem sadece suda yetişiyor. Siz de eğer orkidenizin sağlığında bir sıkıntı varsa, köklerde mantar meydana gelmiş ve çürümeler oluyorsa o zaman orkidenizi bu şekilde suyun içerisine alabilirsiniz. Sadece suyun içerisinde de bir süre bakabilirsiniz. Hemen tekrardan toprağa dikmeyin. Bakın bu orkidem benim bir süredir suyun içerisinde. Hemen çiçek dalı ve sağlıklı kökler de oluşturmaya başladı. Orkidenizde mantar başlamışsa veya köklerde çürükler meydana gelmişse siz de orkidenizi bu şekilde hemen suyun içerisine alabilirsiniz. Tekrar hemen toprağa dikmeyin. Biraz bekleyin. Burada hemen biraz adapte olsun suyun içerisine. Ortama adapte olsun. Yeniden kökler versin. Daha sonra toprağın içerisine yeniden alabilirsiniz. Ama orkidenizin sağlığı yerindeyse, kökleri sağlıklıysa, mantar veya buna benzer hastalıklar meydana gelmediyse bence saksısını kesinlikle değiştirmeyin. Özellikle çiçekliyken bu işlemi kesinlikle yapmayın. Çiçeklerin dökülmesine sebep olabilirsiniz. Bugünlük de anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın lütfen.
Videom hakkındaki düşüncelerinizi bana yorumlarda iletebilirsiniz. Sorularınız da varsa yorumlarda sorarsanız elimden geldiği kadar cevap verip yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Çiçek ve bahçe bakımı konusunda videolar paylaşmaya gayret ediyorum. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.